Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar. Pazarımızı daha güzel yapacak sizlere maçları belirledik. Ee, sizler de hazırsanız maçlarımız analizleri için Gambler'a döneceğim. Gambler hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkürler. Herkese hayırlı pazarlar arkadaşlar. Hafta sonu geldi. Tabii maçlarımız da var. Birbirinden güzel karşılaşmalar. Hep birlikte yorumlayacağız. Ee, güzel maçlar seçtiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bol şanslar şimdiden.
Evet, herkes kalemi kağıdı alsın eline arkadaşlar. Notlarınızı alın. Ee, hemen beğeni tuşuna da basalım. Ee, videomuz bittikten sonra da sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. Bu maçlarla alakalı farklı düşündüğünüz maçlar varsa o maç öyle olmaz böyle olur. Onları da bekliyoruz. Değerlendirelim, tartışalım sohbette, yorum kısmında. Ee, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Analizlere başlayabiliriz. İlk olarak Hollanda'ya gideceğiz. Zwolle ve Ajax mücadelesi. Ajax bize gerçekten e, son aylarda en çok kazandıran takımlardan birisi. Son haftalarda formsuzluğu var ama bu maçta neler olur, neler biter? Ne düşünüyorsun Gambler?
Evet, yani senin de söylediğin gibi yaklaşık bizi e, yanılmıyorsam on on iki videodur kazandıran bir Ajax var. E, tabii ki lige çok kötü başlamışlardı. Ligin en, en alt sırasında bulunuyorlardı. Sonradan teknik direktör değişikliği oldu. Oradan da bir çıkış yakaladılar. Biz de iyi yakaladık bu durumu arkadaşlar. E, dediğim gibi yaklaşık on on iki maçtır bizi rahat bir şekilde kazandırıyor. E, tabii ki de maçlarında böyle seri galibiyetleri olmuyor ama en az iki üç gol atmayı bilebiliyorlar. E, sonuçta da baktığımız zaman E, son maçlarına rahat iki üç gol bulabilmiş bir takım var arkadaşlar. Gol yönünden herhangi bir sıkıntı çekmiyorlar. E, Zwolle ise yaklaşık son beş maçın arkadaşlar hiç galibiyet alamadı. E, yani dört, e, dört mağlubiyet bir beraberlik aldılar. Kötü bir performansa sahipler. En az iki üç gol de yiyen bir takım. E, ben açıkçası arkadaşlar yine Ajax takımı tarafından en az iki gol beklentim var. Deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için arkadaşlar kombine tercihimizdir.
Evet, Ajax'ın gol ve gollerine güveniyoruz. Deplasman bir buçuk üst tercihini öne çıkartıyoruz arkadaşlar. Ee, bir diğer mücadelemiz Häcken e, Mjällby mücadelesi. Ee, burada lig yeniden başladı. İlk maçlar oynanacak Gambler. Sen nasıl bir tahmin öne çıkartıyorsun?
Evet, yani e, bir geçen seneye nazaran e, bayağı bir Häcken'dan e, yine kazan, kazançlar sağlamıştık. Bu sene de lig yeni başlayacak arkadaşlar. E, Häcken'ın da ben açıkçası yine üst sıralarda bulunacağını düşünüyorum. E, önemli bir maç Häcken, Häcken adına ilk maç. Bu maçı da tabii ki de kazanmak isteyeceklerdir. E, Häcken'ın zaten arkadaşlar iç saha performansı e, bayağı bir güzel. E, Mjällby ise şu ana kadar arkadaşlar yapmış olduğu maçlarda e, son beş maçın e, ikisini mağlubiyet, iki beraberlik, bir galibiyet aldılar. E, burada da en az arkadaşlar bir gol atmayı bilen bir Mjällby var. E, tabii ki de Häcken e, bu maçı kazanmak istiyorsa bence en az iki gol atmak zorunda. Yani ev sahibi bir buçuk üstü arkadaşlar. Bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, Hacker'ın gollerine güveniyoruz ve ev sahibi bir buçuk üst tercihini öne çıkardık arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz e, Premier Lig'in en çok merak edilen maçlarından birisi gerçekten. Biz de çok merak ediyoruz. Bu maç için de arkadaşlar sizler için skor tahmini yarışması da yaptık. Doğru bilen arkadaşlarımız için e, özel grubumuzda, Telegram özel grubumuzda ağırlayacağız. Bir hafta boyunca herkesten e, yorumlar kısmında tahminleri bekliyoruz. Manchester City Arsenal mücadelesi zirveyi ilgilendiren bir maç. üç takım bu sene kıyasıya mücadele veriyor. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, yani baya bir zor maç. Ee, bu sene üzerine baktığımız zaman hem City olsun hem Arsenal olsun baya güzel bir gidişatları var arkadaşlar. Ee, neredeyse e, maçlarında en az iki üç gol, dört gol hatta bulabilen takımlar. Yani ben zorlu bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. E, biliyorsunuz Liverpool City maçı vardı. O maçta da arkadaşlar Liverpool'un evinde bir bir gibi skorla e, berabere kalmıştı City. Ardından da Arsenal bir galibiyet aldı. Buradan da birinciliğe çıktı. Zaten e, puanlar birbirine bayağı bir yakın. İlk üç takım e, şampiyonluk için kapışıyor arkadaşlar. Yani zor bir maç geçeceğini düşünüyorum. İlk yarıda bence arkadaşlar biraz temkinli oynayacaklardır. E, çünkü yavaş yavaş sona doğru yaklaştılar. E, zirveyi yakından ilgilendiren bir karşılaşma. Zaten kadroları biliyorsunuz, futbolcuları biliyorsunuz. Güzel, keyifli bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. İlk yarı bir on altıya alacaklardır diye düşünüyorum. E, ilk yarıda çıkarsa belki bir gol çıkabilir ya da çıkmayabilir. Ben ikinci yarı e, maçın açılacağını daha çok düşünüyorum arkadaşlar. E, bu sebepten ötürü en çok gol ikinci yarı seçeneği bizim kombine tercihimizdir. Yaklaşık bir seksen iki gibi de bir oranı var. Güzel bir oran arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenlere bol şanslar.
Evet, maçın ilk yarısının Rolanti'de geçeceğini düşünüyor Gambler arkadaşlar. İkinci yarı gol ve golleri izleyebiliriz. E, o yüzden en çok gol ikinci yarı olur tercihini değerlendirdik. Bu biraz riskli bir tercih. Oranı da gayet güzel. E, sizler de hemfikirseniz bunu isterseniz tekli olarak da değerlendirme imkanınız da var. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Evet, bir diğer mücadelemiz e, Budovice Sparta Prag mücadelesi. Bu maçta hangi tercihleri öne çıkartıyorsun Gambler?
Evet, yani ev sahibinden biraz bahsedecek olursak ligin şu an için arkadaşlar en alt sırasında bulunan takımlar arasında yapmış olduğu yirmi beş maçın e, sadece beşini galibiyet aldılar. üçte beraberlikler var. E, toplamda on yedi mağlubiyetleri var arkadaşlar. Ortalama bir gol bulabiliyorlar ve karşında iki üç gol rahat yiyebilen takım arkadaşlar. E, Sparta Prag ise bu sene üzerinde baya güzel başlayan takımlar arasında şu an için Slavia Prag'la e, liderlik açısından kapışır durumdalar. E, her maçında da en az iki üç gol bulabilen bir Sparta Prag var arkadaşlar. Deplasman karnesi de baya güzel. Ya ben maçta Sparta Prag takımı tarafından bir galibiyet bekliyorum. E, tabii ki de ev sahibi en alt sıralarda olduğu için. Yani burada bu maçta da en az bir gol bulabilir. Son maçta da güzel geçti çünkü. E, ona istinaden arkadaşlar e, ben Sparta Prag'ın en az iki gol atıp ve maçı kazanmasını bekliyorum. E, bu sebepten ötürü bir buçuk üst maç sonu iki tercihi bizim için bu maçta kombine tercihimizdir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu maçta e, Sparta Prag maçı kazanır ve maç geneli bir buçuk üst tercihine gittik. E, bir otuz dört gibi bir oranı var. Sizler de e, mantıklı buluyorsanız bu bahisi değerlendirebilirsiniz. Son maçımız Fransa'dan Marsilya Paris Saint-Germain mücadelesi. E, Paris Saint-Germain artık ligde şampiyon diyebiliriz. E, Rolanti'de çıkacağı maçlardan birisi ama Marsilya Avrupa kupaları için bu maçı kazanması lazım. Ee, en kötü beraberlik alması lazım. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, yani senin de söylediğin gibi Paris Saint-Germain şu an için ligde aldı başını gitti arkadaşlar. Yaklaşık e, ikinci sırada olan e, ortalama puan arkadaşlar on iki puan gibi bir fark var e, Brest'le aralarında. E, tabii ki de bu maça ben açıkçası rahat çıkacaklarını düşünüyorum. E, Marsilya adına sıkıntılı bir maç olabilir. E, az önce de Keşkoyun söyledi. Yani Avrupa adına e, Marsilya'nın bu maçı kazanması lazım. E, son maçlarda gayet güzel giden bir e, Paris Saint-Germain var arkadaşlar. E, Marsilya'da keza e, maçları güzel gidiyor, gollü geçiyor. Ben güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. E, tabii ki de Paris Saint-Germain rahatlığıyla birlikte gol ve goller bulabilir. E, Marsilya'da e, arkadaşlar kazanmak için saldıracaktır. En az da bir gol bulabilir e, düşüncesine sahibim. E, maç geneli iki buçuk üst için arkadaşlar bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. iki buçuk üst tercihine gittiğimiz bir maç oldu arkadaşlar. beş maçı birlikte değerlendirdiğimiz zaman yedi yedilik bir orana ulaşıyoruz. Ee, bu maçları böyle değerlendirmek yerine ikili, üçlü hatta tekli olarak takip ederseniz çok daha kazançlı olacaktır. Teşekkürler Gambler, emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Evet, ha, pazar gününün arkadaşlar yine güzel maçları yorumladık. Keyifli maçlar, analizlerini yaptık, kombine tercihlerini söyledik. Özellikle özellikle arkadaşlar canlı takip etmeyi unutmayalım. Ee, fazla dile getirmiyoruz çünkü sizler biliyorsunuz biz kombine tercihlerini söylüyoruz. Ona istinaden e, canlıdan takip edebilirsiniz. Yorumladığımız tüm maçlarda da arkadaşlar ilk yarı gol çıkma imkanı var. Tekrar bir hatırlatma yapalım. E, yani canlıdan takip edecek arkadaşlar için e, takip edip değerlendirebilirsiniz. Güzel ve keyifli maçlar. Umarım e, hepsi kazançlı olur arkadaşlar. Bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, sizler de bu videoyu yararlı ve faydalı buluyorsanız lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, ekstra olarak da Telegram kanalımızda da tahminlerimiz canlı olarak canlı canlı bu maçlar ve diğer maçları takip edeceğiz. Uygun bahisleri de paylaşıyoruz. Kanalımız tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Sabitlenen yoruma tıklayarak bize eşlik edebilirsiniz. Ee, City Arsenal maçına da skor tahminimiz, e, yarışmamız var. E, herkesi yorumlara bekliyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.